Kur ve tek kişilik, yani çevrim içi oynuyoruz. Tek kişilik oynuyoruz arkadaşlar. Gaz lambası yok. Fosforlu surat. Şu da güzel. Tamam. Bu biraz daha cılızsa bu daha iyi. Şimdi ne yapıyoruz?
İyi yayınlar.
Jeneratör bu kadar zor çalıştırmamalı. Ya John'un labirentte saklandığı bir şey var, kablolar arasında lanetten beter işte yine John ders almak için. Harika. Şimdi jeneratörü çalıştıramadık değil mi? Matter. Şimdi arkadaşlar hazırsanız biz labirente giriyoruz. Labirent biraz sıkıntılı bir labirent. Ama sonuçta labirent yani. Güzel bir labirent. Remember. Hain labirentten nasıl çıkabiliriz? Bakalım. Şimdi burası labirent olduğu için ezberle diyelim de ezberimiz, yani bunu ezberleyemez ki. Yani bu evet işimize yarar. Güzel, John ve Jenny'nin kaybettiği kaset kaydediciyi buldum. Bu konuşan biziz. Çok fazla boş kasetler yokmuş. Arkanda bazı notlar da bırakacağım. Bırakalım. Şu an fuar alanında çalışıyorum.
Fairgrounds. There have been too many
Fir malikanesinde reddedilemeyeceğim kadar çok garip olaylar dönüyordu. Eğer bunu dinliyorsanız biraz yardıma ihtiyacım olabilir. Holy moly, senin nono suratlı şey. I'm sorry. Çok korkunçmuş ama ya, o kadar küçücük şey beni korkutmayı becerdi yani, helal olsun yani. This way. Thank you brother.
Başla.
Başarıyoruz. Gökyüzü çok güzelmiş ama. Şimdi böyle şeyler geldi. This ending. Demek ki bu taraftan gitmemiz gerekiyor. Ama burada biz buradan geldik.
Güzel oyun demi.
En güzel oyun. Oyun harika ama tek sorun kocaman bir labirentin içindeyiz. İyi işte bu tarafta. Şimdi iki yol çıkmasın, çok güzel. Bunlar eğrelti mi? Çam ağacı değil mi bunlar? Nonoş. İki alan çıktı. Şuraya bakmamız lazım. Ama buradan soldan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Ha, ha. O şey de neyin nesi? Good job diyor. Doğru.
Çözemedim.
Gerçekten öyle.
O kurumuş adamı gördünüz mü? Ha. Ha. Acaba ters tarafa mı gidiyoruz? Şu an sanki içimden bir his ters tarafa gidiyoruz ve ölümümüz çok yaklaştı gibi geliyor, hissediyor. Dead end. Burası bitti. F diyelim, alalım bunu. Ha, oradan biri koşuyor. Sürekli halüsinasyon tarzı, hayal tarzı bir şeyler görüyoruz arkadaşlar.
Orman geliyor.
Ormanı değil mi? Sürekli bir şeyler görüyoruz ama gördüğümüz şeyler hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Sürekli bir de bir şeyler topluyoruz. <clears throat> Kitap. Ah. Abi dur yapma, tamam. Bu yakınlaştırmıyor mu? Yakınlaştırmıyor. <laughs> Bu şeylere alışamadım tabii. Ha. Bir dakika, burası neresi? En azından yabancı bir yerdeyiz. Ögeleri almak için E tuşuna bas. Ya tamam. Yasaklı bölümü araştır. Burası yasaklı bölüm arkadaşlar. Yasaklı aynen bölüm. Bölge değil. Bölge değil mi? Arkadaşlar yasaklı bölgeyi araştırıyoruz. Bulduğumuz bilgileri topluyoruz buradan. Bu ne?
If it wasn't for Wallace, I would never have set this script.
Wallace olmasaydı kapıyı kilitlemek için bu kriptörler yalnızca bir kelime insanları buradan uzak tutmak ya yetecektir.
I found a letter
Onu nasıl yapacağız be abi? <clears throat> Kriptosu ile iletişim kurmak için E tuşuna bas.
Ben geciktim.
Olduğun yere kilitlenmiş görünüyorsun. Ne diyor bize? He, anladım. Bu şeyi çalıştırmak için bazı taşlar levhaları daha ileriye kaydırmak zorundayım.
Buradayım ben.
Şimdi bunun lanet şifresi neydi? Giant Mazo, belki bir yerlerde bir ipucu vardır. Open form. Bu ikisi değil. Hadi geçmiş olsun. Kitap işe yaramadı diyor ama biz alıyoruz ya. Bunların içinde belirli semboller yok. Bunda var mı? Kuru kafalarda da yok. Heykelin elindeydi değil mi? Heykelde
Hoş geldiniz.
bunda var mı? Yok.
Ve alalım kaseti.
İyiyim Tekin, sen nasılsın? Siri eski sesine dönmüş çok şükür.
Teşekkür ederim kanka, sağ ol beni. Bu çözeceğiz ama çözemedik ama bu çözemeyeceğimiz anlamına gelmez. Labirent. Çok seviyorum şimdi. Çok.
Çözemeyeceksin Tekin, bence baştan bırak git.
Şimdi müzik çok hoşuma gitti. Yoksa buradan ses geliyor. Ha, bunun içine geliyor. Tamam tamam abi. Bu ne be? Fazla. Ha. Dur ama bir dakika dur. Abi şuradan gidebilir miyim? E, Q gibi bir şey, U. Eko. O şey değil mi bu? Acılara yürüyor, korkmuyoruz. Ha, heykel. Gerçekten çözebilecek miyiz? Biri Miles Ford demişti sanki. Bütün bu araçları diken Lady ile aynı soyadına sahip. Yani bütün bu ağaçları diken Lady ile aynı soyadına sahip. Diken Lady. Yani ne demek istiyor?
Selam.
Heh. Heh, heh. Topuk. İyi abi, şimdi ne yapacağız?
Yok ben yamuk suratın.
Yok estağfurullah, muhaha öyle deme ama. Thank you, thank you for. Size bir şey diyeyim mi? Bu mekanizma eski görünüyor. Bu John'un kurduğundan şüpheliyim. Fuar bu tür bütçeyi hiçbir şekilde karşılayamaz.
Ya şarjım bitti.
Yeah. Şu an abarttı ama benim tahminimce bir şeyler var burada. 3 ve L gibi bir şey. Oo. Şu oyun bir kere abarttı yani.
Evet.
Evet. Şurayı görmeseydik tamam diyecektim ama 3
Kapat ona gecelim.
hissediyorum bir şeyler olacak gibi.
Sen niye çalışmıyorsun? Yok. Dünyanın en harika oyununu.